Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'in ikinci bölümüne, pardon yani daha doğrusu üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok iyi şeyler yapacağız Clash Royale'de. Ve arkadaşlar bugün lak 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 diye kastım. Şu destemi bir değiştireceğim arkadaşlar. Destemde neler yok? Mini Pekka yokmuş abi. Mini Pekka'yı bir dakika arkadaşlar, kayıtlamayayım. Yok, kayıtta değilsin. Bugün arkadaşlar yine oyun arkadaşlar 135 TL yatırıp çok güzel içerikler yapacağız. 39 elmasım var ve arkadaşlar şimdi 135 TL'likten yatıracağım. Evet arkadaşlar, hemen yatıralım. Ha arkadaşlar bu arada bir tane de arkadaşlar, yani iki tane 135'ten yatıracağım. Bayağı fazla. Bu arada abone olmayı kesinlikle unutmayın. İki tane 135 yatırabiliyormuşum. Google Play kodlarında öyle varmış. Abi şu an 1,5-2 saat yüzleştim bu para yatırım işlemiyle. Abi dün hiçbir şey çıkmamıştı. İşte bugün çıkar. Lütfen çık. Hay fotosunu al bari. Ve şimdi arkadaşlar büyülü sandığı açıyorum. Böyle sandık açılımlarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Domuz binicisi kardeşim. İskeletler. Balon. Yok, balon bana vardı ya. Neyse, oklar güzel. Büyülü bebeği açıyorum şu an bir tane daha. 416 falan geliyor. Çok güzel abi. Mezar taşı. Yavru. Bir anda böyle hızlı açasın var. Ama işte açılmıyor yani. Ne çıkacağını merak ediyorsun, o yüzden açamıyor insan böyle. Heyecanlanıyor. Evet. Altına geçtik. Altından gelir var ya, ne yaparım. Bak hacı, devden bekliyorum ama ya. Devden bekliyorum aga. Bum. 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 Abi nasıl vermedin ya? Talih sandığını da bastım hacı. Talih sandığına gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Gelmedi abi. Taç sandığı. İki kart falan çıktı dün videoyu kapattıktan sonra. Bu arada elmas hemen çıkıyor ha. Yavaş yavaş para bitiyor. Yıldırım açıyorum abi. Bu kadar altın. Bu kadar oklar. Abi bir şey çıkmayacak artık. O kadar eminim ki. Bunu değiştir abi, hiç kullanmıyorum. Bunu da değiştir abicim. Aha bunu kullanıyorum. Tam da kullandım geldi bak. Bir yıldırım daha var mısınız abi? Varsınız kesinlikle. Yoksunuz ya da. Hepsini kullanıyorum. Evet arkadaşlar, süper büyülü. Abi çok güzel bir sandık bu. 2100'den.
Yarın abi bu videoya 3 like gelirse bir günde yarın yine 350 TL yatıracağım. Google Play kodlarından zaten ilk 1050 TL'yi 5'ten veriyorlar zaten. Hobiden alın. Hobiden harcamanız gerçekten çok güzel oluyor. Hadi bakalım. Ve son taç sandığımı da açıyorum. Videoyu bitiriyorum. Para bitti çünkü. Bir de bundan gelir. Arkadaşım kupa kastı. Arkadaşlar kupa kasıp geldim. Şu an cidden abi 600 kupa oldum cidden. Yarına 1000 olur muyum? Lütfen yorumlara yazın bir. Şöyle göstereyim. Kimin arenasındayım? Şöyle. Eğitim kampı falan her şeyi tamamladım buradaki. Buradakinin sadece bir tanesi kalmış. Diğer zaten barbar çağına geçeceğim 800'de. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi hepinize görüşürüz diyorum ve bay bay.